Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi eşimden sürpriz var arkadaşlar. Sabah kapı çaldı, aşağıdan zile bastılar. Dedim herhalde merdivenler falan yıkanacak. Öyle olduğu zaman böyle bütün zillere basıyorlar. Çünkü ben kimseyi beklemiyordum. Sonra bir baktım bizim kapıya geldi arkadaşlar. <laughs> Çok şaşırdım açıkçası. Düşünüyorduk aslında almayı ama daha tam karar vermemiştim açıkçası. Dikey süpürge mi yoksa robot mu alayım diye. Derken ben pazarı düzene kadar <laughs> diyeyim arkadaşlar. Eşim sipariş vermiş sağ olsun. Öyle bana sürpriz yaptı. Buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Şöyle hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Burada roborock aldık arkadaşlar. Bence robotta en iyi roborock bence arkadaşlar. Görümcem de bundan aldı. Onunkinin aynısından aldık. Zaten S serisinden sonra onlar biraz pahalı. Q serisi geliyor arkadaşlar. Q7 hatta Q8'i pek önermiyorlar. Q7 Max biz de ondan aldık arkadaşlar. Öğleyin gelmişti. Şu an saat 4. Bu saate kadar açmadım çünkü dışarıda işlerim vardı. Onları hallettim. Şimdi eşimle beraber açarız demiştim ama onun gelmesine 5 dakika vardı aslında. Kahveye uğrayacakmış. Dedim daha fazla bekleyemem. Ben açacağım. Zaten o bana aç demişti. Beni bekleme. Dediğim gibi işlerimi halledeyim öyle açayım dedim. Bu arada Alparslan'ı da uyuttum arkadaşlar. Rahat rahat yapayım diye. Şöyle hemen kutu açılımını yapalım. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi arka kamerayı çevireyim. Birlikte açalım. Kutuyu da bayağı sağlam koymuşlar arkadaşlar. Üzerinde kırılabilir diye yazmışlar şöyle. İnşallah herhangi bir sorun yoktur. Bayağı da ağır. Şöyle yapayım. Şöyle burada paspası var galiba. Aynen. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şöyle paspası arkadaşlar. Neymiş?
Burada kullanma kılavuzu çıktı şöyle bir tane. Buna da bakarız. Evet, gelelim asıl parçamıza. Hop. Yeni evine hoş geldin bakalım. Beraber temizlikleri yaparız. Şarj istasyonu var. Daha sonra burada kablosu. Bunu da açalım. Biraz inceleyeyim arkadaşlar. Bakalım ne yapmam gerekiyormuş. Daha sonra çalıştırdığımda sizlere tekrardan açarım. Şöyle burada falan anlatmışlar bayağı. Bunları bir inceleyeyim. Evet, nasıl çalışıyor değil mi anneciğim? Süpürüyor. Bakalım ilk koridoru temizletmekle başladım arkadaşlar. <laughs> Alparslan biraz korktu. Onu yukarı çıkardım. Şu an sadece koridoru temizleteceğim. Daha sonra halıları kaldırıp sileceğim arkadaşlar. Şu an deneme amaçlı çalıştırıyorum. Daha haritalandırma falan yaptırmadım. Onun için tüm odalardaki yerdeki her şeyi kaldırmam gerekiyor. O yüzden onu daha sonra yapacağım. Çalışıyor mu anneciğim? Evet. Burayı süpürsün silsin bakalım. Deneyelim. Değil mi anneciğim? Buraya bak şimdi halıyı kıvıracak. Üstünden geçecek mi? İyi, hadi geçti. <laughs> Şu an kafasına göre çalışıyor. Hoppala. Nasıl çalışıyor anneciğim? Süpürüyor mu? Süpürüyor değil mi evimizi? Biz de izliyoruz. <laughs> Evet, oraya az önce süpürmüştü, tekrar gitti. Hı, şimdi halının üstünü süpürecek.
Dönüyor mu anneciğim? Dönüyor. Nereye geldik yengecim biz? <laughs> Yüzleri de mama olmuş. Elinde şöyle pişi var. Ortaköy piknik alanına geldik arkadaşlar bugün. Evet, karıncalar var değil mi orada yengeciğim? Sabah saat 9'da evden çıkmamıza rağmen yine de geç kalmışız. Her yer dolu. Evet yengeciğim. Masa bulamadık maalesef. Yere artık serdik. Şöyle örtülerimizi getirmiştik. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Kahvaltı pikniği diye çıktık. Öğleden sonra da 2-3 gibi döneriz herhalde. Evet. Bak burada kim var bak.
Run around, run around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I knew that I knew. Baby, another way, another way, another way, right? You said it's too fast. You already know, already know, already know that you want.
Otur şuraya. Giy ayakkabını. Giy. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Güzel oluyor doğada böyle iç içe açık havada. Allah bereket versin. Şimdi Alparslan'ı da karnını doyurdum. Buse onu bebek arabasıyla gezdirip uyutacak. Saat 12.30. İnşallah uyur bakalım. Bu sefer bebek arabasını getirdik. Geçen getirmemiştik. Şeye gittiğimiz zaman Kent Park'a o gün uyumamıştı. Hatta eve dönmüştük. Bakalım inşallah bugün uyur. Erkekler sahaya gitti, top oynuyorlar. Eniştem hariç. O uykuyu tercih etti. <laughs> Ece'nin yanına uzandı hemen. Biz de şöyle Buse ile beraber ortamı keşfetmeye çıktık yine. Burası çok güzel. Buse daha önce gelmemiş diye buraları göstermeye çıktım. Balıklara yem atıyorlar. Oraya doğru gidelim bakalım.
Ekmek almak.
İyi balıklara bak, hepsi gelmişler.
Hadi gelin hep birlikte oraya gidelim. Hadi.
Bizimkileri izlemeye geldik arkadaşlar. Sesleniyoruz, hiç tepki vermiyorlar bize. <laughs> Kendi kendimize izliyoruz buradan. O kadar odaklanmışlar ki. Kanki. <laughs> Hiç bak tepki veriyor mu? <laughs> Duymuyorlar bile bizi. Görüyor musun? <laughs> Tepki verdi. Allah'ım ya. Uçurtma uçuruyorlar.
Rakipler.
Hangi kimle kim olmuş?
Koşmuyorlar.
<laughs> Yorulmuşlar artık.
Yaşlanmış bunlar şuna bak.
<laughs> Aynen. Tabii bunlara göre yaşlılar. <laughs> 10 yaş, kaç yaş var alanda? 20 yaş var mı?
Enişteyle mi?
Efe ile şeyin arasında 20 yaş vardır la.
He.
Aynen 20 yaş var.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Çocuklar uyanmış, biz fotoğraf çekinmeye gitmiştik. Uyandın mı anneciğim sen? Ha, hadi gidelim, nereye gideceğiz? Hoppala. Ha, oynayacağız. Toplanıyoruz artık, gidiyoruz. Gideceğiz artık anneciğim. Gideceğiz. Evimize gideceğiz. <laughs> Gideceğiz. Dayınlar gidecek, baban da maça gidecek. İkimiz kalacağız evde. Ne yapacağız bakalım? Bir alkışla. Hadi alkışla. Hadi alkışla.